Yunus Usta, bir ölçer misin?
Hop. Ölçelim abi, buna da inanmazlar şimdi. Ah. Kaç santim?
otuz dört santim.
otuz dört. Şimdi geçen bir video attım makineye göstermeden. kırk dört santim vida attım dedim şuraya. Şuraya vida attık bir tane. Bak kesildi kaldı hatta.
Evet.
Bunlar kesildi.
Evet.
Dedi ki onun sadece uzunun on santimi <laughs> helezon, on santimi diş.
<laughs> Al sana tam diş.
İşte yiyorsa tamamı diş at. kırk dört santim bulamadık. Bulursan sen gönder abi. elli santimini gönder. Tam diş bulursan gönder, biz atalım. Bulamıyoruz. Bu vidalar çok nadir bulunuyor. Al sana otuz dört santim. Kalınlığı yine aynı. bir santim kalınlığında.
Aynı makineyle mi atacağız?
Aynı makineyle atalım abi.
Sürpriz makina.
Heh, göstermeyelim makineyi. Merak etsinler.
Sürpriz makina. Hadi bakalım.
Ah, aynı yere atıyorum bak. Aynı yere derken delik yere değil tabi. Dur şu vidalara denk gelmesin. Hadi bakalım. Ah, dur sökeceğim. Arkadaşlar bakın. Bizim, bizim makinalarımız oyuncak değil. Oyuncak değil. <laughs> Siz bunları pazarda, tezgahta satılan makinalarla karıştırmayın. Bizi bilenler biliyor. Bak geçmişteki videolara bakın. Bizim sattığımız makineler tamamen profesyonel, oyuncak değil. Tamam mı? Yani burada bir şey bulurlar kesin de yapacak bir şey yok. Bu kadar.